Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine Ahmet'le berabersiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisinizdir. Bir sıkıntınız yoktur. Ya elinde sonunda tırcılıkta bir iş bulabildik. Aradan bir sene geçti. Şimdi benim hatam neydi burada? Ehliyeti alır almaz bütün firmalara hemen böyle delice saldırdık. Beni işe alın diye. Kimise dedi tecrüben yok, kimise dedi ehliyetin daha yeni fırından çıkmış falan filan. Şimdi bekledim. Dedim ki bu arada Uber yapayım, biliyorsunuz zaten ben Uber'ciyim. Genelde hep Uber yaparım. Ondan sonra ve burada ne yaptım ben? Geçen sene şu anda çalışmış olduğum firmada geçen sene ben bunlara başvuru yaptım geçen sene. Bunlar da dedi ki senin ehliyetin yeni, 4 aylık 5 aylık, biz alamayız. Tecrüben yok, ABD vizen yok falan filan. Şimdi bu sene bilmiyorum ben mi başvuru yaptım ya da Indeed sayfası mı yaptı onu ben bilmiyorum ama adam beni aradı. Yarım saatten fazla dedi ki, yarım saatten fazla konuştuk, kendini anlat dedi telefonda. Ben de anlattım. Doğru neyse onu söyledim. Tabii ki burada konuşurken senin İngilizceni test ediyor bunlar. Sadece böyle değil arkadaşlar. İngilizceniz nasıldır? O konuşurken sen anlıyor musun? Sen konuşurken o anlıyor mu? O önemli arkadaşlar. Yani bazıları diyor ya önemli değil İngilizce falan filan. Öyle bir şey yok. İngilizce önemli ama gidip de %100 İngilizce öğrenmene gerek yok. Sokak İngilizcesi seni kurtarır Kanada'da. Dolayısıyla tamam dedi, ben seni ararım. Ben de dedim ki diğer şirketler gibi sen git biz seni ararız muhabbet oldu. İşte ben Uber yaparken adam aradı. Dedi ki gel dedi, sana road test ayarladık. Yani trafikte tırı verecek, yanında herifin bir tanesi oturuyor, yola çıkıyorsunuz işte. İşte muayene, tırın pre-trip inspection diye bir şey var. Muayenesini falan yaptırıyor sana. Senin önemli olan bizim için şoförlüğünün direksiyonunun iyi olması dedi.
Tamam dedim.
Çünkü güzelce ben şey yaptım yani iyi kullandım arabayı. Ondan sonra neyse baktım ertesi günü aradı. Dedi ben seni dedi drug test'e gönderirim. Drug test nedir arkadaşlar? Drug test kanınızda uyuşturucu, alkol bir şey var mı diye onu test ediyorlar. Ben gittim idrar verdim. Benden idrar aldı. Tamam dedik, verdik. Sonra dedi ki Cuma günü gel dedi, şirketin içinde dedi training var. Training yani orientation. O nedir?
Bir sürü İngilizce sorular var. Bazı şirketler var bilgisayar üzerinden yaptırıyor. Bazıları da var kağıt üzerinden. Anladınız mı? Ondan sonra benimki kağıt üzeriydi. Bayağı sorular vardı. Tabii benim bildiğim sorular. Çünkü daha önce de bahsetmiştim. Elimde belgeler var. Hazır belgeler var. Soru cevap. Gidip benim kalın kitap okumama gerek yok. Ehliyeti de bu şekilde aldık. Hepsi bende ezberde zaten. Nedir, neyin nesidir, neyin fesidir. O belgeyi veren Yüksel abiye buradan da çok çok selam söylüyorum. Yüksel abi benim hayatımı kurtardın. Sayende ehliyet aldık. O belgeler olmasaydı vallahi alamazdık. Daha doğrusu gerçekten zor. Sana da teşekkür ederim eğer benim videoyu izliyorsan Yüksel abi. Sınavı geçtik. Yani yazılı sınavı da geçtik şirketin içinde. Tamam dediler, seni işe aldık. Daha işe başlayalı hemen hemen 5-6 gün oldu. Şu ana kadar bir şey yok. Bana lokal işi veriyorlar. Lokal işi yani fazla uzak değil. Bir saat gidip bir saat geliyorsun. Niye dedim bu lokal işi veriyorsunuz? Dediler ki alış. Ondan sonra sonuç itibariyle tır kullanıyorsun dediler. İyi dedim, madem böyleyse sıkıntı yok. Şimdi bunlar kaç para veriyor arkadaşlar? Sözleşmeye baktım. Lokal highway yaparsan 21 dolar saati. Şehirler arası yaparsan mesela buradan Quebec, Montreal, Calgary şu bu 53 cent. Bu fena değil. Yeni bir şoför için fena değil bence. İyi bir şey. Ondan sonra tamam dedim, ben de kabul ettim. Sıkıntı yok benim için. Ha, benim için sıkıntı yok. Şimdilik arkadaşlar bakın. Yeni ehliyet alanlara söylüyorum. Kendinizi insanlara ezdirmeyin. Mesela eğer bu firma Hindistanlı olsaydı vallahi gitmezdim. Niye gitmezdim? Çünkü tam tamına paranı vermez. Bugün işe alır, yarın işten kovar, öyle adamlar. Yani ben sizin yerinizden olsam, Hindistanlı firmalara bulaşmam. Kanadalı firmalara bulaşırım. Mesela benimki Kanadalı. Benim bulunduğum bölgede o kadar tırcı aranıyor ki benim bulunduğum bölgede manyak bir şekilde aranıyor. Yemin ederim iş yani bu firmaya gittim mesela. İş görüşmesine gittim. Benim şu anda çalışmış olduğum firmada. Yol boyunca driver wanted, driver wanted, AZ wanted, AZ yani AZ license yani ehliyeti olan aranıyor, iş aranıyor, şu bu aranıyor, bir sürü. Adama dedim ne kadar da iş varmış buralarda. Şimdi sıkıntı ne? Doğu olduğundan dolayı Mississauga, Brampton olmadığı için uzak. Yani bana da uzak aslında ama ben arabayla mesela bana ne kadar uzak? Trafiksiz 35 dakika. Sabah 6'da 6.30'da uyanıyorum, basıp geliyorum. Saat 7, 7, 7 çeyrek geçe varıyorum. Tırın işte muayenesini, tırı temizliyorum bilmem ne. E-log'u açıyorum yani ISAC sistemini açıyorum. ISAC sistemini açıyorum ve onun üzerinden devam ediyorum, ilerliyorum. Ondan sonra boş dorseyi alıp Fabrikaya bırakıyorum. Fabrikada dolu olan yiyecek malzemesi olan dolu dorseyi alıp bizim tesislere getiriyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani bu beni az da olsa çok da olsa beni mutlu etti. Bir sene sonra ben işi bulabildim en azından. Bu arada Amerikan vizesi başvurusunda bulundum. Şimdi arkadaşlar, Amerikan vizesi olayı nasıl bir şey? Şimdi Kanada'da eğer bir yıllık ehliyetin varsa, tır ehliyeti, bunun üzerinden bir yıllık veya 2 yıllık da tır tecrüben varsa, yani bir firmada çalışıyorsan, bunun yanında da ABD vizen varsa 10 numara. Anlıyor musunuz? Eğer yoksa fazla Kanada içerisinde para kazanamazsın. Gerçekten kazanamazsın. Kazanacaksan Amerika'da yaparsın arkadaşlar. 67 sent, 70 sent, 80 sent falan, yani bizim arkadaşlar götürüyor malı. Parayı götürüyor. Adam 3 ayda 2 tane daire aldı İstanbul'da mesela. 3-4 ayda aldı. Rahat bir şekilde. Temiz. Tatili var, her şey var. Bunda da aynı şey. Bütün haklarım var burada. Ama burada şimdilik 3 ay sonra bana full sözleşme verecekler. Yani full time olacağım. Bütün haklarımı kazanmış oluyorum ama aradan 3 ay geçecek. Şimdi ben burada bana ne derlerse desinler ben kabul ederim. Sineye çekerim. İlk 6 ay tırcılıkta çok önemli. İlk 6 ay. İlk 6 ay atlatırsanız iyi kötü, aynen denizcilikte. Ben gemiciydim mesela. Süründüm gemide. Zar zor iş buldum. Hatta dedim ki para da istemiyorum. Yeter ki beni çalıştırın. Sonra böyle böyle oldu. Dünyayı gezdim gemiyle arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Sineye çekeceksiniz. Alttan çekeceksiniz. Alttan alacaksınız. İlk 6 ay önemli. 6 ay atlarsanız kolay iş bulabilirsiniz. Bir sene yaparsanız bir firmada o zaman daha rahat. Bunun yanında ABD vizesi yapıştırın. ABD vizesi, eğer Kanada pasaportun varsa ABD vizesi almana gerek yok burada. Ama Kanada'nın oturma iznin varsa Türk pasaportu ile ABD vizesi başvurusunda bulunabilirsiniz. Onunla ilgili ben size bir video yapacağım. Çünkü burada Kanada'da çakal çok. Çakal yani bir sürü paranı alıyor, bir sürü paranı alıyor, işi de yapmıyor ya da yapıyor. 2000 dolar istiyor, 1000 dolar istiyor. Buna ihtiyacınız yok. Çok basit bir İngilizce ile A1, B, B2 vizesi başvurusunda bulunabilirsiniz. Ben bir fırsatta bir 15 dakikalık bir video yapacağım. Nasıl başvuru yapılır Kanada'dan arkadaşlar. Türkiye'den bilmem. Kanada'ya geldiniz, oturum aldınız. Yani Canadian PR aldınız, Permanent Residence aldınız. Yanında Türk pasaportunuz var ama 6 aylık olmaz, 2 senelik olmaz. 10 yıl ve üstü. Yani 8 yıl ve üstü veya 10 yıl ve üstü bir pasaportunuzun olması lazım. Gereken belgeleri de size söyleyeceğim. Ne yapmanız gerekir? Şu anda benim randevum seneye 4. ay randevum var Amerikan konsolosluğunda. Her günde randevuyu kontrol ediyorum. Çünkü bazen boş yerler oluyor. Kimse gelmiyor, kimse gitmiyor. Dolayısıyla Her gün kontrol ediyorum. Ara sıra kontrol ediyorum. Eğer daha erken yer bulabilirsem o zaman devam ederim. Yeni bir randevu alırım. Bunun için de arkadaşlar bu şirket mesela herhangi bir şirkete girdiğiniz zaman daha kolay vize almanız için şirket, çalışmış olduğunuz şirket size antetli kağıt vermesi gerekir. Daha kolay en azından, çünkü soruyor sen niye oraya gidiyorsun? Senin çalıştığın bir firma yok, bir şey yok. O zaman sıkıntı olur burada. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Dolayısıyla bunu dikkate almanız gerekir. Buradaki olan tırcılara da söylüyorum. Yani tecrübeli olanlara değil, onlara saygım var. Onların ben tırnağı bile olamam. Yıllarını vermiş, tırcılığa yıllarını vermiş abilere, dayılara ben onların tırnağı değil, parmağı bile olmam. Yani onlara saygım var ama yeni ehliyet alanları söylüyorum. Biraz İngilizce bilmeniz lazım. İşi ciddiye alın. Hız yapmayın yolda. Trafik kazası yapmayın. Geniş dönerken sağlı sollu aynalara iyice bakın. Şaşırmayın. Heyecanlanmayın. Rahat olun. Kendinize iyi bakın. Kanada'ya da geldiğiniz zaman sakın inşaata bulaşmayın. Ben size söyleyeyim. Eğer kendinizi geliştirmek istiyorsanız ilk başta ne yapacaksınız? Gideceksiniz.
Okula.
İngilizce okuluna gideceksiniz. İngilizce öğreneceksiniz biraz. İnsanlarla böyle haşir neşir olun. İngilizce öğrenmek için. Kendi hemşerinden uzak dur. Çünkü İngilizce öğrenemezsin orada. Ondan sonra yapabiliyorsan tır ehliyetini al. Tır ehliyetine gelince ben size tır ehliyetini nasıl alırsınız diye orada size yardımcı olurum. Bana ulaşırsanız ben size yardımcı olurum. Rahat bir şekilde tır ehliyetini alasınız diye. Ama İngilizce bilmeniz lazım burada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benden bu kadar. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.